Arkadaşlar merhaba. Bugün oyundaki en troll sayılabilecek oyuncunun destelerini kullanacağız. Bu oyuncu Twitter'da sürekli gündem oluyor çünkü yenildiğinde sürekli emoji atıyor ve Twitter'dan oyuncuları bulup onlarla sürekli kavga ediyor. Oyuncumuz bu. Hatta bunun adına yapılmış bir tane kart gibi bir şey de var. Ben onu bulursam buraya koyacağım. Yani kısacası özünde iyi bir insan aslında ama birazcık toksiklik var sanki. Bugün onun desteğiyle oynayacağız. Maçlara geçmeden önce açmam gereken flama kutularım var. Onları açmak istiyorum sizlerle birlikte. Bu sezonun flamalarını ayrıca beğendim. Hepsini çıkartacağız. Şöyle yavaştan başlayalım. Umarım ilkinden güzel olanlar gelir de çok uğraşmayız. Yok, bu kötü. Bir tane daha açalım. Evet, bu güzel gözüküyor aslında ama önüne ne koyabiliriz bilmiyorum. Şimdi şuradan prensesi alırken bir tane daha flama verecek bize. Yani jetonu. Hemen bir tane daha açalım. Açamadık. Açtık pardon. Oyun bile dondu. Tamam, sürekli desen vermeye devam edecek herhalde. Şöyle bir tane daha açabiliyorum. Buradan alıp açalım. Umarım güzel bir şey verir. Mezarlık. Evet, çok sevdiğim bir kart değil ama kullanılabilir. Şimdi bu desteğiyle başlayalım. Evet, rakibimizi bulduk. Hard. Logbait oynadığını düşünüyorum. Yanlış hatırlamıyorsam ama yine de belli olmaz. Tamam, şöyle onlara bir çarpma atalım. Şu an bir dev atarak başlayabilirim sanki. Evet. Kartopunu da attığına göre yavaştan başlayalım. Atıcı ve kartopu galiba mezarlık. Farklı bir deste olabileceğini düşünmüyorum. Evet. Alev topu ve oklarım var. Gece cadısını hemen alabilirim oradan. Hat çok iyi. İskelet ordusunu da gönderdi. Evet ama çok fazla spam kartı var. Büyülerimiz yetersiz kalacak gibi. Kar topu varsa okları da vardır muhtemelen. Mezarlık atığında dikkatli olmam lazım. Zor bir eşleşme. Ben yine atığımı dev ile başlatacağım. Tersten bir mezarlık atığı yersek oklarını kullanabilecek kadar iksirinin kalmayacağını düşünüyorum. Ama yine arkadan başlamayı tercih etti. Bakalım gece cadısı gelebilir tekrardan. Aa, dev attı. Tamam, şöyle prensi gönderebilirim aslında. Evet, büyümüz olmadığı için elimizde. Şu an okları yiyeceğiz muhtemelen. Tamam, yarası atabilir.
Şöyle bir çarpma. Mega'yı öldüremeyecek orada. Hemen bir dev atsam okların da dönmesi lazım ama. Mezarlık geldi. Bekliyorum. Tam oraya bir alev. Bir de okları göndersem. Şimdi ordu geldi. Tamam, bence yine de güzel bir hasar çıkarttık. Rakip yine de güzel savundu. Ama sanki o kulesi gidici gibi. Şu an terse dönmek isteyebilir. Ben olsam dönerdim. Yani mantıklı olan bu zaten. Bir dev bekliyorum. Tamam, tersten gidelim biz yine. Kuleyi vermemem lazım bu arada. Eğer kule takasına gidersek şansımız düşük. Ve şu an mezarlık atı yiyeceğiz. Evet, şöyle bir kare prens. Yani bir çarpma atmam şöyle. Eyvah. Lütfen durun. Cadı dur. Güzel. Kuleyi alamadı. Eğer orayı alsaydı muhtemelen hemen bir atak daha yiyecektik sol taraftan. Bu sefer bir anda maç bizden gidecekti. Her neyse, devam edelim. Evet, ikinci maçımıza geçtik. Buradaki desteğimizi belki hatırlayanlarınız vardır. Eskiden bahsettiğim oyuncuyla karşılaştığımda bu desteği kullanıyordu bana karşı. Hem kraliyet devi hem de binicinin olduğu bir deste. Aslında kötü değil ama birazcık garip. Çünkü destede kıvılcım sayesinde genelde kazanabiliyoruz. Veya kraliyet devi arkası binici yaptığımızda. Şu an mesela biraz çaresiz kaldı. Rakip bu arada mezarlık oynuyor ama hızlı bir atak dener mi? Bu desteği göstermiştim önceki videolarımda. Tamam, sol taraftan Mega aşırı iyi çalıştı. Şu an evet sağdan geliyor ama mezarlık atmaz herhalde. Sadece bir çarpma göndereceğim. Barbar kulübesine karşı kıvılcımı oynayacağım ki hem kıvılcım geride çok fazla kalacağı için avantaja geçeriz. Gönderdim. Şimdi rakibin kıvılcımı almak için tek kartı neredeyse yavru ejder. Onu atarsa da ben Mega ile karşılık vereceğim ama evet, onu gönderdiysen soldan bir atak yapılır. Hatta Mega'yı da gönderebilirim. Tamam, sağdan da bir birinci atsak ya çok erken bastım. Neyse, çarpma atmayacağım. Sol taraftan gelen bir silahşör var, onu şöyle alalım. Şu an mezarlık yiyebiliriz aslında ama iksiri var mı bilmiyorum.
Yapmamız gereken taktiği de çözdüm aslında. Barbar kulübesinin olduğu yerden kıvılcımı bıraktığımızda zaten o kıvılcımı almak için çok fazla oyalanacak. Ben de ters taraftan kraliyet devi binici yapacağım ve bu maçı kazanacağız diye umut ediyorum. Bakalım nasıl olacak. Evet, yine aynı yerden gönderdi kralı. Ben de soldan gidiyorum. Tamam, şu an yavruyu da oradan aldık. Bir çarpma atacağım. Minyon sürüsüyle hemen soldan silahşörü alsak. Zehir geldi ama tamam, minyonlar aldı orayı. Güzel, binici kuleye gitti. Şu an mezarlık atar mı? Bence atabilir. Evet, attı. Hemen barbar yetişmesi lazım. Çok fazla hasar aldık. Biraz kötü oldu. Tamam, yavruyu sağdan attı. Güzel, soldan gideceğim. Barbar kulübesi de elinde yok muhtemelen. Nasıl savunacak? Ha, dönmüş. Kraliyet devi kulede. Binici sen de vur. Kazandık. Yani deste çok saçma aslında ama yine de kazanmayı başardık. Hemen son maçımıza geçelim. Evet, son rakibimizi de bulmuş olduk. Buradaki destemiz ise Kıvılcım ve Dev destesi. Yani bu Feno Final Form'un en sevdiği desteler bu şekilde. Umarım ismini de yanlış okumamışımdır. İki tane büyülü deste kullanmayı sevdiğini anladık ve Kıvılcım'ı çok seviyor. Bakalım bunu yenebilecek miyiz? Şöyle bir mini Pekka. Ne oynadığını da tam bilmiyorum. Spam destesi mi acaba? Dogbait yani, pardon. Dart Goblin. Oklar yerine hemen bir dev göndereceğim ki zaten Kıvılcım onu alacaktır. Şu an neyle savunacaksın? Top arabası. Şimdi tersten bir atak yapsak hemen acaba savunabilir mi? Hatta köprüden direkt bassam, havanın da kalmadı çünkü. Elimde yarasa da var şöyle. Tamam, bekleyeceğim. Şöyle bir şarjım. Ya tam sırasıydı zaten. Her neyse, şu an okları atarsak daha büyük sıkıntı gelir başımıza. O yüzden minyon sürüsüyle savunacağım. Evet, yetenek için iksiri var mı acaba? <laughs> Ya son anda yetiştirdi.
Tamam, iyi savunduk. Hasarda öndeyiz. Çok fazla büyü ölen kartı var ve bizim de iki tane büyümüz var. Hata yapmazsak bu maçı kazanabiliriz bence. Ama yine de belli olmaz, bakalım. Havanı sürekli defansta kullanması lazım. Bakalım onu yapabilecek mi? Onu ellemeyeceğiz. Tamam, şöyle bir yarasalar. Eyvah. Çarpmayı da göndermem lazım. Güzel. Şimdi bir devi şöyle gönderelim. Hemen bir de ortadan minyon sürüsü. Alev topunu gönderemesin. Şöyle bir dart alalım oradan. Top arabası biraz daha geride olsaydı kuleye de alacaktık. Yazık oldu. Tamam, şöyle mızrakları tutalım. Aynı yerden gitmediğimiz için ve rakibin destesi hızlı olduğu için bizi birazcık darlıyor. Bu yüzden ben sol tarafa dönsem daha iyi olur. Bak ya, o da yön değiştirdi. Kanka yapma, zaten sana göre geliyorum. Bu arada devi aynalamak mantıklı aslında ama bence iş yapamaz çünkü havan ölmeyecek. Şöyle ortadan bir minyon sürüsü atalım. Tamam, okları da attım. Hadi. Ya yine yetenek bastı. Savundu ki. Tamam, şöyle bir çarpma atsam. Dokunma ona, o gitsin. Şöyle bir oklar. Arka taraf eyvah. Aa, gitti. Aleve bitiyor. Bu maçı sattık ya, şaka gibi. Peki farkında değil kazandığının. Kuleye alev at, bitecek. Neyse, belki görmüyordur. Ekranı bozuk olabilir belki. Şöyle devam edelim, bir umut. Okları da hemen şöyle göndereceğim. Hadi hala kazanabiliriz ama kart kalmadı. Her neyse. Ya nasıl sattık bu maçı? Bilmiyorum. Bizim Kıvılcım çok saçma yerlere vuruyor. Bir gitti kuleye vuramadı ki. Yine de güzel oyunlardı bence. Umarım keyif aldığınız bir video olmuştur. Hoşunuza gittiyse like atıp abone olursanız sevinirim. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.